Bismillahirrahmanirrahim. Mümin olmak kurtulmanın birinci basamağıdır ve de şartıdır. İmanın gereğini yapmak ise kurtuluşa giden diğer adımlardır. Mesela namazı huşu ile kılıyorsanız, boş şeylerle ilgilenmiyorsanız, maneviyatınızı kirletmemek için çaba gösteriyorsanız, iffesi, iffetinizi muhafaza ediyorsanız ve emanetlere, verdiğiniz sözlere riayet ediyorsanız, müjdeler olsun, kurtulacaksınız. Firdevs cennetleri sizi bekliyor olacaktır. Hayırlı bir insan olmak ve salih amellerden muvaffak olmak için temiz ve helalinden beslenmek esastır. Ne var ki insanların çoğu bu hassasiyeti göstermemektedir. Haliyle haramla beslenen bir bünyeden salih amellerin sudur etmesi zorlaşmaktadır. Ey Kur'an'ın muhatapları! Aslında hepiniz tek bir ümmetsiniz. Rabbiniz de Allah'tır. Dolayısıyla asıl sorumluluğunuz Allah'a karşıdır. Ancak sizler bölünüp gruplara ayrıldınız. Ne acıdır ki her grup kendinden gayet memnun. Bu halinizle bile size türlü türlü imkanların verilmiş olmasının hayrınıza olduğunu mu zannediyorsunuz? Öyle değil. Ne tür bir hatanın içinde olduğunuzu fark etmiyorsunuz. Sonra yaptıklarınızın cezasını çekmeye başlayınca yardım için yalvarıyorsunuz. Boşuna nefesinizi tüketmeyin. O noktadan sonra size yardım edilmez. Çünkü Allah'ın ayetleri size okundu. Peki siz ne yaptınız? Kibirli bir şekilde arkanızı dönüp gittiniz. Oysa hakikate dair size söylenen sözleri düşünmeniz gerekmez miydi? Size gönderilen elçimizi, peygamberimizi hiç mi tanımadınız? Deli miydi sanki? Hayır, hayır. Asıl derdiniz şuydu. Siz gerçeklerden hoşlanmıyordunuz. Şayet siz hakikate değil de hakikat size tabi olsaydı, o zaman yeryüzünde düzen diye bir şey kalmazdı. Nihayet Rabbinizin huzuruna çıkacaksınız. Tekrar dünyaya gelip hayırlı işler yapmak için çok yalvaracaksınız. Ama iş işten geçmiş olacak. Kıyamet kopunca artık nesep bağı diye bir şey kalmaz. Yani belli bir nesebe olan aidiyetinize itibar edilmez. Kimin hayır mizanı ağır basarsa kurtulur. Aksi halde kendisine yazık etmiş olur.
Zinadan uzak durmakla kalmayın. Aynı zamanda zina edilmesinin de önüne geçmeye çalışın. Göz göre göre zinanın işlenmesine fırsat vermeyin. Yani zinaya geçit vermeyecek bir yaptırım mekanizmasını tesis etmek siz ümmeti Muhammed'in görevidir. Diğer taraftan bilmelisiniz ki, iffetli kadınlara zina iftirasında bulunmak laneti celbeden bir davranıştır. Şayet bu konuda bir dedikodu çıkacak olursa hemen kanmayın. O çirkin iftiralara ortak olmayın. Belki siz bunu küçük bir şey zannedersiniz. Ama Allah katında büyük bir günahtır. Bu tür durumlarda konuşmak bize düşmez demeniz lazımdır. Zira müminler arasında ahlaksızlığın yayılmasını isteyenlere hem dünyada hem ahirette acı bir azap vardır. Ey iman edenler! Sakın şeytanın peşine takılmayın. Çünkü şeytan ahlaksızlıktan ve çirkinlikten başka hiçbir şey size önermez. Selam verip izin istemeden başkalarının evlerine girmeyin. Sizin için hayırlı olan budur. Hem erkekler hem kadınlar şehevi duyguları celbeden manzaraya karşı gözlerine hakim olsunlar. İffet bunu gerektirir. Özellikle de hanımlar dışarı çıkarken kılık kıyafetlerine dikkat etsinler. Başkalarının olumsuz bakışlarına maruz kalmamaya özen göstersinler. Yani kendilerini kem gözlerden korusunlar. Hep birlikte Allah'a tevbe edin. Yanlışlarınızdan vazgeçin ve Allah'a yönelin ki kurtuluşa eresiniz. Allah ile öyle bir bağınız olsun ki ne ticaretiniz ne de başka bir şey sizi Allah'ı zikretmekten, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymasın, koyamasın. Kalplerin küt küt attığı ve gözleri korku kapladığı hesap gününden korkun ve bunun için hazırlık yapın.